Kaçıranlar için Play-in nedir? NBA yönetiminin bu sezon açıkladığı yeni Play-in turnuvası ile ilgili seyircilerin kafalarında pek çok soru işareti olduğunu gördük. Bu sebeple de turnuvaya yaklaşırken konuyu sizler için kısaca özetlemek istedik. Aslında geçtiğimiz sezonki Bubble karşılaşmalarında da örneğini gördüğümüz play-in sistemi ligde normal sezonu daha izlenebilir kılmak ve rekabeti arttırmak için uygulanmaya başlandı diyebiliriz. Yönetimin alt sıralarda yer alan takımlara bir can simidi uzattığı bu sistemin bize kalırsa daha şimdiden başarılı olduğunu söylemek mümkün. 18-21 Mayıs tarihleri arasında oynanacak olan play-in karşılaşmalarında her iki konferansın da 7. ve 10. sıraları arasında yer alan takımların mücadelesini izleyeceğiz. Karşılaşmaları kazanan 4 takım ise playoff'lara gitmeye hak kazanacak. Bu sayede önceki sezonlarda 9. ve 10. olan takımlar playoff'lara kalamadan sezonu kapatırken turnuvayı kazandıkları takdirde artık playoff biletini elde edebilecekler. Ancak 7 ve 10 arasındaki sıralamada önemini kaybetmiş değil elbette. Play-in turnuvasında rakiplerinden üst sırada olmanın avantajı şu şekilde. Turnuvada önce konferanslardaki 7. ve 8. takımlar karşılaşacak. Bu karşılaşmalardan galip gelen takımlar ikinci bir maç oynamadan playoff biletini 7. sıradan garantilemiş olacaklar. Bu maçların ardından ise 9. ve 10. sıradaki takımlar karşılaşacak. Kaybeden takımlar sezonu kapatırken kazananlar 7 ve 8 arasında oynanan maçların kaybedenleriyle ikinci bir maça çıkacaklar. Playoff'ların 8. sırası ise bu maçlarda galip gelen takımlar olacak. Yani 7. ve 8. sıranın playoff'lar için hala birden fazla hakkı var. Bu sezonun play-in turnuvasında yüksek ihtimalle karşılaşmasını beklediğimiz takımlar ise Doğu Konferansı'nda Boston Celtics, Charlotte Hornets, Indiana Pacers ve Chicago Bulls. Batı Konferansı'nda Los Angeles Lakers, Memphis Grizzlies, San Antonio Spurs ve Golden State Warriors. Sizce kimler playoff'lara kalabilecek? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.